Herkese merhabalar, sağlıklı, mutlu, neşe dolu günler diliyorum. Bugün sizlerle içinde krema yok ama krema kıvamında olacak bir kabak çorbası yapacağım. Gerçekten muhteşem oluyor. En kısa zamanda denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle orta boy çelik tenceremin içerisine şöyle göz kararı çok fazla olmamak şekilde ayçiçek yağım var, onu alıyorum. İçerisine 2 adet orta boy doğramış olduğum kuru soğanı rastgele iri şekilde doğradım. Çünkü bunları daha sonra mikserden çekeceğiz. 4 diş de sarımsağım var. Bu şekilde soğanlarımı hafif öldüreceğim. Çok pişirmiyoruz. Yani o tazeliği çıkması yeterli olacaktır. Soğanlarımı şöyle gördüğünüz gibi çok hafif pembeleştirip öldürdüm sarımsaklarımla birlikte. İçerisine şöyle 5 adet kabağım var. Onları kabuklarıyla beraber böyle iri iri küp küp şeklinde doğradım. Şöyle bir iki tur karıştırıyoruz. Bu çorba bu arada çok güzel ödem attırıyor. Bilginiz olsun. Çok da lezzetli oluyor. İçerisine şöyle 7 su bardağı soğuk suyum var, içme suyum. Onu ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar silme karabiberim. Ve tuzumu ilave edip bu şekilde pişmeye bırakacağım. Yaklaşık bir yarım saat piştikten sonra blenderdan çekeceğiz. Kabaklarım çok güzel gördüğünüz gibi pişti. Şimdi şöyle bir blenderla iyice çekeceğim. Evet, bütün sebzelerimi gördüğünüz gibi çektim. Çok güzel bir kıvam elde ettim. Ben ödem atmak için kullandığımdan dolayı biraz katı kıvamda yapıyorum. Eğer sizler dilerseniz biraz daha su ilave edebilirsiniz. Kaynar su ilave edin lütfen. Bu şekilde kesinlikle en kısa zamanda denemelisiniz. Krema kıvamında çok lezzetli oluyor. Yaptığınızda favorilerinize ekleyebileceğiniz bir tarif olacak. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.